Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin ve HelloNeighbor oyunumuzun yeni bir bölüm konu. Neyse dur. İlk önce girişimi sakin yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin ve HelloNeighbor oyunumuzun yeni bir bölümü ve daha karşınızda. Abone olup like atırsanız video geçiyor. Arkadaşlar bu arada şöyle. Ben videoyu çekerken teknik bir sıkıntı oldu zaten. Envanterden konuşamadım. Envanter adını unuttum. İşte şu eşyaların olduğu yerden anlamışsınızdır. Teknik bir sıkıntı oldu. Ben iki tane daha mankenliği tamamladım. Hemen göstereyim. Evet ezberlemişim. Şurada mankenler tamamlandı. Siz o kısımları göremediniz. Neyse biz hiç moral bozmadan hemen oyun kısmına. Evet, yapalım. Şimdi evet, bir sonraki bir de şu üstten şeyi aldım. Neydi o? Bir şey vardı. İşte onu aldım zaten. Bitki küçültüyormuş. Onda bir challenge yaptım böyle üst kat. Neyse işte. Üst kata çıkarken gramofonu falan kullandım. Öyle bir challenge yaparken öğrendim. Bitkileri küçültmeyi. Geldim. Bunların üstüne çıktım. Burada şöyle var. Yapmamışlar. Yine de zeka kullandım. Göstereceğim size arkadaşlar. Böyle Wilson. Harbi çıktım mı ya? Ha, gidiyor. Değişik. Değişik adam. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu almak için buradan geliyorsunuz. İşte oraya çıkıp alıyorsunuz. Şu. Bunları da hemen neden aldığımı göstereyim. Videoda bir şey deniyordum. Bunları da o yüzden elimde bunlar var. Şuraya çıkmayı deniyordum ama camı tamir olmuş. Neyse şurada evet koyuyorum. Şuraya çıkmayı deniyorduk. Buraya bir kapıyla giriş yok galiba. Çünkü ben bulamadım. Kapıyla giriş yok. Wilson'un bu orada mıknatısı var. Evet. Aa, orada da dürbün varmış. Yeni görüyorum. Evrendeki en şanslı insan. Geldi. Tren çarptı ya. Alıyor.
Allah, havada bir şey uçtu. Aa, çıkıyor, kaç. En doğru merdiven çıkabiliyordu artık gidelim eve. İnşallah gelmez buraya kadar ya. Bu Wilson inatçıdır kendisi. Yakalayana kadar sizi bırakmaz. Bir hakkım var. Koy. Üstündeyim bir hakkımı. İçeride kek var. Bu arada kekleri de kullanıyormuş o şeyi patlatmak için. Hani bir şeyi patlatıyorduk ya. Ne saçma şey. Öyle de bir şey. Bir dakika, orada bir yer mi? Aa, orada da kek var. Dur, oraya da gitmem lazım. Bir şey kullan. Şu arkadaşlar bir de biz şuralara baktık. Bir göz attık. Ben şu kapıyı açamadım. O kapıyı açamadım ben. Oralara da ufak bir göz attık. O kapıyı açamadım, beceremedim, anlamadım ne yani. Saçma sapan kapıları koymuşlar. Oraya da bakacağım ya, inat ettim. Kek vardı orada çünkü. Hemen oradan da kekimizi alalım. Keyfimize bakalım. Baba gelmiş, en sevdiğim şey. Ama ilk önce o şeyi alalım. Hadi kek alalım. Hadi ilk önce oraya bakalım. Orada da bir kek var. Allah! Ötü patladı. Yavaş, yavaş. Kalbimi çıkardım. Ben hemen numaramızı kalamam. Orada ay işareti var. Sanki orası gece açılabilir. İşte ooo, burada büyük bir yer mi? Sabah diyor, sabah diyor. Ama bir dakika, sabah olunca bu kapı kapanacak. Dur, kuyruğa kapanmasını engelleyebilir miyim? İnşallah engelleyebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Sabah oldu ama bu öğlen gibi. Neyse. Tam orada gördüm.
Şuradan biraz çıkmaya gerek kalmadı. Aferin. Aa, tamam. İyi misin? Bir dakika. İnternet sürem doldu mu? Bir şey yok. Aa, yakalanmışlar. Ama iyice sabah oldu. İyice sabah oldu. Biraz şöyle. Ay, kendi kurduğum kapana kendim düştüm. Şeyler bug'da kalmış. Tık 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 diye sesleri geliyor. Hemen orayı deneyelim. Tren Bey'imiz tabii bizi rahatsız etmezse deneyebileceğiz. Ama nedense deneyemeyeceğiz. Çünkü onun adı Tren Bey. İnşallah. Oh yes. Nasıl sabahleyin gece kapısını açarsınız? O kek. Kek buldum. Evet. Diye bir ses geliyor. Ha, buraları açtık böyle doğru. Tank var. Ha, buradan buraya giriyormuş. Yok, bu başka mı? Arkadaşlar bu arada buraların camları her daim kırık yani. Önceki videolarımızda da ben daha buraları görmeden de kırıktı. Burası ne oldu? Şimdi de böyle. Evet, deneyeceğiz. Şimdi kekleri bulduğumuz çok iyi oldu. Keki bulduğumuz doğru. Durun bak.
Yes, what is it?
Mankenin baba gitti. Hadi.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Bir şey baba değil.
Where are you stationed?
Şimdi hemen elimize bir kutu alalım. Hemen aşağı atlayalım. Çıkalım şuradan. Çıkalım şuradan.
Gelelim. Gelelim. Atlayalım. Ha, şey. Ha, ne oluyor? Baka girdim. Bak var dayım. Ama. Orayı kırmak için bir şey lazım. Bir dakika. Şuradan alayım. İnşallah bir şey vardır. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. İşte. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte burada bu varmış. İnşallah bilirim. Atlayamam. Atlayamam. Bir dakika. Şunu al. Ben çok değişik işler yapıyorum. Çok değişik yerlerde çok değişik işler yapıyorum. Ninja oldum resmen. Hoppa! Şimdi sesi çabuk. Wilson şurada geçti. Bu videoya like atarsan bu da böyle. Oy. Aa, olmuyor. Olmuyor. Wilson bu arada merdivenleri çıkmış ya. O şey onun merdiven çıkma sesi. Azimli Wilson. Asla peşimi bırakmaz. Beni çok sever. Aha geldi. Bu arada şöyle bir giriş var galiba. Keçiler. Aa, tutuyor bu. Yeee! Tuttu. Ay. Atlayamayın.
Buna. Vana. Aa, vana patlattım. Dur. Act 2'deki gibi mi yapacağız galiba? Ama da nereye düşmüş? Dur vana. Bir şey bırakmam lazım. Seni feda ediyorum. Burada dur. Vana tamam. Bu önemli. Ben buraya kendi yapalım.
Professor McFarland?
Bug yapıyor.
The Morning Chronicle. I wonder could you come in for a minute?
Çok ses çıkarıyor ya.
Well, I am rather busy.
Umarım bu ana kadar sesimi bastırmamıştı. Ama şimdi tabak kalmadı. Neyse tabağı var burada ya. Boş ver. <laughs> O da tabağı var yani. O kadar da yapalım. Ay başım ağrıdı ya. Nerede? Kapanmış. Allah Wilson yanıyor. Söndürecek şimdi. Yakalanacak mı? İzleyin. <laughs> Yakalanmadı fail. Fail ki. Fail'ladık. Fail ettik. Elimde şu olsun. Ben bir... Aha! Var. Şunu şuraya bırakayım. Gel. Şimdi galiba parti mi veriyoruz ne? Hemen şuradan. <laughs> Hadi. Geldi. İyi ki doğdun mankencikler. İyi ki doğdun mankencikler.
I wonder could you come in for Well, I am rather busy.
Evet. Aa, Sivo! Sivo! Sivo çıktı seni küçük manken. Ateş ediyor. Dur Wilson'u. Aa, düşündüğümüz şey mi? Artık Wilson. Ne yapıyorsun ya? Gitti o da kapana yakalandı. Ya bir de gidiyor bütün kapanlara yakalanıyor adam. Ya seni vuracağım. Ajan girdi eve. Allah! Wilson! Wilson beni silahla akşam bile yeniyor ya. Al bunu, al bunu, al bunu. Aa, acıtıyor. Canlı yakıyorum. İşte bu Wilson, işte bu.
Silahımız artık işimiz daha da kolaylaştı. Mesela böyle vurabilir. Böyle. Ha şöyle vurabilir. Merhaba. Baga sokalım bak sana. Aa yürütüyorum, baga soktum. Aa Wilson'a böyle baga sokabilirsiniz. Bakın. Kendine geldi. Evime geliyor. Wilson'u böyle baga sokun yani. O da dolanıyor. Sıkalım bizine. Aa. Ya kovala beni. Ha boynuna bir şey oldu. Tövbe tövbe. Evet, Wilson'u silahla istediğiniz gibi baga sokabilirsiniz. Maviye de tekme atar. Aa, iyice görüntü, Wilson görüntüsünden her şey kaydı. Oyun bozulacak. Aa, Wilson'un hareketleri buglanıyor. Wilson harita dışına uçuyor. Wilson'u yine kaydırıyoruz. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada sonraki bölümün olmasını istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Her yerden kaçıyor. Şimdi bir dahaki bölümü aklımızda bulunsun. Geri burayı yapacağız. Silahımız da var. Bunu istediğimiz gibi şey yapabiliyoruz. Değil mi? Evet, burayı keşfetmiştim. 2. Şimdi bir dakika bir şey yapacağım. Yapacağımı biliyorsunuz değil mi? Videonun kapanışını şöyle yapalım. Evet. Evet, böyle başlayacak 3 günde 1 2 3. Biri gitti. Diğeri bakıyordu. Öbürü de gitti. Pat pat pat. Pa pa pa. Diğeri ona karşı kafa tutuyordu ama onun da silah var. Son getiriyor. Arkadaşlar ve videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Öbür videonun ne olmasını istediğinizi de yorumlara yazın. Ben kendimi baga sokacağım. Bug yaptım yine. Ve abone olup like atın, yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Böyle oyun ve gibi ya da öbür videonun olması istediğinizle ilgili. Bir de bildirim zilini açın ki ben video attığımda size bildirimi gelsin ve Like atıp abone olanların doğum gününde ona doğum günü hediyesi olarak bundan alsınlar, evet. Böyle bir şeyiniz olsun ister misiniz? Ben isterdim. Bakın. Şuydu değil mi o? Evet, gizli geçit tablosu. Adalet savunurken bulmuştum bunu da. Ey, bunu da düşürdüm. Neyse, abone olup like attıysanız görüşürüz. Aa, Wilson orada. Wilson! Ne yapıyorsun? Çıktı oraya. Ne yapıyor orada? Abi yerlere gitti bu. Neyse, görüşürüz.